Beşiktaş takımdan ayrılan santrafor Vincent Aboubakar'ın yerine forvet arıyor. Geçen sezon Beşiktaş formasıyla yirmi dokuz maça çıkan Kamerunlu Yıldız on altı gol atıp beş asist üretmişti. Son haftalarda sakatlığı ile gündemden düşmeyen Aboubakar, sezon sonunda Al Nassr'a transfer olmuştu. Beşiktaş yönetimi teknik direktör Sergen Yalçın'ın transfer listesinin ilk sırasına yazdığı santrafor bölgesi için çalışmalarını sürdürüyor. Belçika basınında Het Nieuwsblad'ın haberine göre, Beşiktaş, Club Brugge'nin yirmi üç yaşındaki forveti Okereke'yi kiralık olarak kadrosuna katmayı hedefliyor. Okereke, bir Ağustos'ta Club Brugge'nin oynadığı lig maçının kadrosuna alınmadı. Belçika basını da bu gelişmenin ardından Okereke'nin yeni sezonda Club Brugge'den ayrılacağı yönündeki ihtimalin giderek güçlendiğini yazdı. Kaynak bağlantısı, Cumhuriyet Adblogtes.